Gördüğünüz gibi bir insan geçti ve Kirazı bekletiyorum ki insanlar rahatsız olmasın diye. Şöyle. Tamam Kiraz, geç. Geçebilirsin. Hı. Kalkışımız biraz ağır ama. <laughs> Öyle. Kiraz'ın aslında ayak sorunları var arkadan. Ayak ve sırt sorunları var. Ve bu Rottweiler'a özel bir sorun malumunuz. Genellikle Kiraz'ı yürüttüğümde insanlar geldiğinde Kiraz hiçbir şey yapmaz. Ama gidip de sevilmeyi de pek istemez. Yürüyüşte genellikle böyle yalnız yürümeyi severiz, tercih ederiz. Çok insanların olduğu veya çok köpeklerin olduğu yerlerde yürütmemeye çalışıyorum. Çünkü daha çok stres oluyor. İnsanları seviyor. Bazı köpekleri seviyor. Ama yalnız yürümek daha güzel geliyor Kiraz'a. Onun için az insan çok huzur diyelim. Öyle. Şimdi Kiraz dur. Aferin. Otur. Evet. Çok güzel bir örnek oldu. Kiraz otur. Aferin Totoşlu. Gördünüz. Kiraz. Dur aşkım. Dur komutunu verdim. Şimdi. Dur. Aa! Hiç iyi bir örnek olmadı kameraya. Merak etme, kaçmayacağım. Ya şimdi ormanda bu komutu pek yapmıyor. Çünkü <laughs> korkuyor bırakacağım diye. Hani ya bırakacağım diyeden değil hani. Ne demek istediğimi anladınız. Şöyle güzel bir yeşillikte yürüyüş yapıyoruz. Şöyle durduğumda görüyorsunuz. Hep yeşillik. Her taraf yeşillik. Şöyle. Biraz her yeri markladın yani, yeter.
Karşıdan bisikletçi. Kiraz. Gel. Gelir misin? Gel buraya. Hadi bağlayacağım seni. Yani buralar bayağı inatçısına. Bisikletçiler geliyor, onun için ne olur ne olur. Dur bir dur. Dur. Bağlayayım bekle, kamerayla aynı anda olmuyor. Dur. Bağlayamadım. Neyse. Dur Kiraz. Bekle. Bekle. Gel. Dur. Hı, geç. Çok yaşa. Hadi ben yürümeye devam ediyorum. Aferin köpeğime. Şimdi aslında eskiden Kiraz bisikletçilere veya geçen arabalara saldırırdı. Şimdi tamamen hiç umurunda değil. Mesela biri yanına koşarsa, evet. Ondan sonra hiç artık oralı bile olmuyor. Eskiden oluyordu. Atlamaya çalışıyordu insanlar. Saldırmaya çalışıyordu arabaları falan. Onların hepsini ayrı bir videoda gösteririm. Nasıl o huyunu bıraktırdığıma dair. Genellikle tam saldırmadan önce kendisini korije ediyordum. Hayır diyerek. Kulakları ve gözleri o insanlara, o arabaya kilitlendiğinde hemen ipi çekip hayır Kiraz deyip korije ediyordum. Yani tam o olaya odaklanmadan durduruyordum. Böyle yani. Neyse. Yürüyüşümüzün sonuna geldik neredeyse. Herkese bol yürüyüşü, güzel günler diliyoruz. Değil mi Kiraz?